Huy. Pazarda satışa sunmuşlar huyu. Bu ne iştir diye bakmak istedim. Gördüm ki birisi dipsiz bir kuyu. Sorunca, sorunca aklımı yakmak istedim. Sessiz dursa bile pek de havalı. Beyaz görünse de katran sıvalı. Aklen, kalben, fikren biraz civalı. Boynuna zinciri, boynuna zinciri takmak istedim. Dediler uğraşma, o söz dinlemez. Derdi dağlar gibi bir kez inlemez. Ne söylersen söyle, ne söylersen söyle, seni anlamaz. O anda boynunu sıkmak istedim. Heran, Heran, ne işin var senin o yerde? Akıl allak bullak düşerken derde. Son anda uyandım, açıldı perde. Hayalden sıyrılıp, hayalden sıyrılıp çıkmak istedim. Çıkmak. Şiir Heran Yüksel Kaya. Yorum Deliban.